Zonguldak Valiliği, İl Özel İdaresi ve Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı işbirliğiyle yapımı devam eden Üzülmez Kültür Vadisi projesinin fiziki alanlarının güncel gelişmeler dahilinde fonksiyonlandırılması ile ilgili yapılan toplantıların ikincisi de Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde yapıldı. Toplantıya Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, Genel Sekreter Muharrem Sarıkaya, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü Mustafa Ayhan İnanır, Strateji Geliştirme ve Programlama Birimi Başkanı Mehmet Çetinkaya, Maden Mühendisi Yerel Tarih Araştırmacısı Ekrem Murat Zaman, Ulusal Zonguldak Kömür Jeoparkı Müdürü Gülsüm Yılmaz, Zonguldak Dedeman Otel Genel Müdürü Atilla Manav, Zonguldak Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Abdurrahman Canlı, İş İnsanları Mustafa Özkan, Elif Demir, Ayşegül Papila Arat, Simten Papila Pervaneli, Sevgi Alay ve Simten Orhan Papila katılım sağladı. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, odamız öncülüğünde valiliğimiz himayelerinde başlatılan Üzülmez Kültür Vadisi projemizin altyapı inşaatı ve restorasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. İlimize kazandırılmak üzere son aşamaya gelmiş olan projemizde sosyal alanların fonksiyonlandırılması ile ilgili olarak bir toplantı gerçekleştirecek. İlimizin endüstri mirasının önemli bir nüvesi olan Rombaki Lavuarı ve atölye binası ile kampüs alanlarının ilimizin sosyal yaşamına katmak ve turizm sektörümüzün gelişiminde lokomotif görevi görmesi için akla akıl katmak üzere 6 Nisan 2023 Perşembe günü bir toplantı gerçekleştirmiştik. Toplantı sonrasında katılımcılar kendi alanları ile ilgili çalışmalar yaptılar. Bununla birlikte çalışma grubumuza yeni katılımcılar dahil oldu. Üzerinde çalışmakta olduğumuz konuları gözden geçirdik ve yeni yaklaşımlar geliştirdik. Amacımıza uygun olarak çalışmaya ve yeni toplantılarla hedefimize ulaşmaya çalışacağız dedi.